Seviyorum ölümüne kadar Ne olur gitme sen siz bu bedenimle yapar Dayanamaz gözlerimdeki yaşlar Akar kalbime kadar Sana doğru gider bu yollar Senin yokluğun seni sevdiğimden dolayı bana çarpar Sen de beni seviyorsun biliyorum Topa aramıza acılar Dizlerime sancılar Gözlerimde gözünü gözleyen bakışlarım yine senin için alak Elveda demesi böyle kolay olursa sevemem Kalbimi sana verdim senden alıp başkasına veremem Şimdi sen misin benim kalbimi alıp terk eden Bana bir de neden versen açıklayıp gerçekleri ortaya sersen de tamam desem Tabi seni ilgilendirmez giden sen yokluğunu çeken ben Anlasana sevgilim olursun gitme sensiz ne yaparım söylesene Seviyorum seviyorum hele de delicesine Benim kalbimse senin senin kalbinse benim Ellerimse ellerin gözlerimse gözlerin Yalnızlıktan korkuyorum sen bana yemin etmiştin Ben bıraktığın yerdeyim hani sen neredesin Seni bekliyor bu zavallı ağlayan gözlerin Yalnız kaldım yalnız kaldım ama fazla sürmesin Sen benim kalbimdesin hani sözlerin Hani kucak dolu yeminlerin Sen bana yalan söyleyemesin Bırakın bırakın bana elemeyin Onu seviyorum kendime Süresi susun onu bekleyeceğim adım gibi eminim sen de beni sevdin kendini kandırma bebeğim inadı bırak yanıma gel de seni doyasıya öpeyim kim ne derse desin umurumda değil sen benim alın yazım hem de güneşimsin ne olursun gitme sana muhtaç olan biriyim, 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 biriyim. aşkım hadi dönemur adımımıza erelim yetmez mi bu kadar bana çektirdiğin bu bedenim onu senin eserin Seni seviyorum ölümüne kadar Ne olur gitme sen bu bedenimle yapar Dayanamaz gözlerimdeki yaşlar Akar kalbime kadar Sana doğru gider bu yollar Senin yokluğun seni sevdiğimden dolayı bana çarpar Sen de beni seviyorsun Biliyorum Topa aramıza acılar Dizlerime sancılar Gözlerimde gözünü gözleyen bakışlarım Yine senin için ağlar Elveda demesi böyle kolay olursa Bu benim için kopmaz olan lamba böyle koparsa Lanet olsun bütün aşklara ben insan gelir yanıma Bilemem ona da mı kanıp değer versem acaba Veremem ben bir kere severim bin defa sevemem Kalbimi sana verdim senden alıp başkasına veremem Şimdi sen misin benim kalbimi alıp terk eden Bana bir de neden versen açıklayıp gerçekleri ortaya sersen de tamam desem Tabi seni ilgilendirmez giden sen yokluğunu çeken ben Anlasana sevgilim elimi Seni. Seviyorum seviyorum hem de delicesine Benim kalbimse senin, senin kalbinse benim Ellerimse ellerin, gözlerimse gözlerin Yalnızlıktan korkuyorum sen bana yemin etmiştin Ben bıraktığın yerdeyim hani sen neredesin Seni bekliyor bu zavallı ağlayan gözlerin Yalnız kaldım yalnız kaldım ama fazla sürmesin Sen benim kalbimdesin hani sözlerin Hani kucak dolu yeminlerin Sen bana yalan söyleyemesin. sürerse süsün onu bekleyeceğim Adım gibi eminim sen de beni sevdin Kendini kandırma bebeğim inadı bırak yanıma gel de Seni doyasıya öpeyim